Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cuhurchil yapacağız. Şimdi şöyle şey yapayım. Malzemeleri göstereyim. Bir soda. Bu arada reklam değildir arkadaşlar. Evde sadece bunu bulabildim. Bir tane soda. Bir limon. Bir bardak. Bir bıçak ve buz. Buz da dolapta. Arkadaşlar, bu sefer buzum var. O zaman limonu keselim. Aa, şeyi unuttum. Onu ben bir alıp da geleyim. Arkadaşlar, aldım geldim. Şöyle bir tane de limon sıkma şeyim var. Şimdi limonu keselim. Kestim. Şimdi sıkıyorum. Şöyle gösterebilir miyim? Deniyorum. Arkadaşlar, ben bir şey sodadan yaptığım için, yani bir şişe sodadan yaptığım için bir tane de limon sıktım. Bu arada normalde siz sodanız soğuksa buz koymanıza gerek yok. Soğuk soda yoktu evde, o yüzden ben buz koyacağım. İnşallah güzel olacak. Şöyle döküyor. Önce buzu mu koysak? Önce buzu koyalım. Şöyle buzum. Bardağa koyuyorum. Arkadaşlar, çok da soğuk içmiyorsanız en az 2 buz. Ben 3 tane koyacağım yine. Hatta 4 yapalım. Şöyle 4 tane buz. Sodayı döküyorum. Sodayı döktüm. Ha, bir de şeyi gösterecektim. Tuz. Birazcık da tuz koyuyoruz.
Ve son olarak limon. Of. Köpüklendi. O zaman sırada ne var? Tadım testi. Deniyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel olmuş. Kesinlikle deneyin. Aşırı güzel. O zaman bir dahaki videolarda görüşürüz.